Merhaba arkadaşlar, bu sayfamızda da sayılar konusunun içerisinde çok sıkça çıkan bir soru kalıbına ait iki tane sorumuz var. Biri benim, biri senin. Bak, konu hakkında hiçbir bilgi, hiçbir fikir sahibi olmasan bile beni dikkatli dinlersen bunu hemen ne yapıyorsun abi, çözüp yorumlara yapıştırıyorsun. Bakalım kaç saniyede kalem kağıt olmadan çözüp yapıştırıyorsun. Sorumuzda şöyle diyor bak, A ve B doğal sayılar olmak üzere. Doğal sayılar nereden başlıyordu abi? N harfiyle gösterilip 0, 1, 2 şeklinde gidiyor değil mi? Burada A çarpı B verilmiş eşittir 24 diyor ise en büyük A artı B nedir? Şimdi bak, olası durumları ben şuraya bir yazayım. Sonra beraber tartışıp bir sonuç çıkaralım. Sen de bunu yapıştır. A ve B adaylarını şuraya yazıyorum. Bak burada olası AB çiftleri var abi. Çarpım sonuçları 24'ü atacak şekilde ayarladım bak. 1 kere 24 24, 2 kere 12 24, 3 kere 8 24, 6 kere 4 24. Burada da aynılaşıyor. Ters dönüyor. Şimdi benden ne istiyor? A artı B'nin en büyük değeri değil mi? Bunların toplam şekilde olmasını istiyorum. Bu şekilde bak. Topla kaç yapıyor abi? 25. Topluyoruz 14. Topluyoruz 11. Topladık 10. Daha sonra tekrar aynı şekilde gidiyor bak. Şu şekilde. Buradaki olayımız ne abi? Bak, sayılar birbirine uzak iken toplam en büyük sayılara, yani çiftleri birbirlerine yaklaştırıyorum. Dikkat edersen burada ne oluyor? En son burada birbirine en yakın halini alıyor. Sonra tekrar geri ters dönüyor. O zaman şöyle bir genelleme yapıyorum. En büyük değer derse bu çiftlerden birbirine en uzak olanı seçiyorum. Cevabım nedir? 25. Pekala, bunu nasıl çözeriz? Top sizde.